Evet, bugün bayram. O kadar mutluyum ki böyle. Bilmiyorum nedense çok huzurlu uyandım. Böyle Barış Manço'nun Bugün Bayram Erken Kalkın Çocuklar şarkısıyla falan uyandım. Bayağı böyle en yoğun günüm cuma olmasına <laughs> rağmen inanılmaz bir neşe var içimde, bilmiyorum neden. Hatta bu neşeyle birlikte böyle lila bir tişört bile giydim. Bugün cuma dediğim gibi bu hafta home office günlüklerini çekmedim. Çekmeye yeltendim aslında ama böyle çok kötü bir hafta geçirdim. Yani fiziksel olarak çok kötü bir hafta <laughs> geçirdim. O yüzden çok bitkin düştüğüm bir haftaydı. Böyle midem falan çok kötüydü. Yani böyle aralıklı orucu çok uzun süre yapınca gerçekten çok kötü oldum. Böyle çok istifra ettim, çok kötü oldum, çok bitkin düştüm. Hatta salı gününün, çarşambanın öğleden sonrasını tamamlayamadım. İşte son 2 saatine hastalık izni aldım ve uyudum. Yani çok kötüydü gerçekten. Uyuyamadım da aslında, uyudum. Çok böyle kalktım. Hiçbir şey yiyemediğim bir zaman oldu ve yüzüm süzüldü diyebilir miyiz? Diyemeyiz ama ben demek istiyorum. Şimdi bugün bayram dediğim gibi ve böyle içimde çok değişik bir enerji var. Ve bugün şu ana kadar Almanca dersinden çıktım. 2 tane toplantım vardı ve saatlerimiz daha henüz 12'yi 16 geçiyor. Ve sabah 8-9'da da çalıştım. Hiç durmadığım ve <laughs> soluk almadan çalıştığım bir yarım gün oldu ve sonraki yarım günde beni o kadar da yoğun olmayan bir hafta kapanışı beklediğini ummak istiyorum. Çünkü 1-2 toplantım var yine ve sonrasında da bitirmem gereken birkaç bir şey var. Eğer bitirebilsem güzel olur. Hafta sonuna rahat girerim. O yüzden böyle bir cuma günü. Bugün arkadaşlarımızla buluşacağız umarım. Çünkü burada bugün saat 11'e kadar grev var. Bütün havaalanları ve bütün S-Bahn hatlarının grevi var. Eğer ki bu grev 11'e kadar gerçekten biterse biz de bugün dışarı çıkabileceğiz. Yoksa bizim bulunduğumuz yerde S-Bahn dışında bir ulaşım hattımız yok ve Berlin'e de arabayla gitmek istemiyoruz. Bunun için aslında grevin sonlanmasını bekliyoruz. Önce bir gidip bakacağız. Bizim Bahnhof'ta, tren istasyonunda bir tabela var. Orada yazıyor. Hangi trenin saat kaçta geleceği ya da gelmeyeceği ya da grevde olup olmadığı o dijital tabelada yazıyor. Ona bakacağız önce, sonra hazırlanıp çıkacağız. Eğer gidebilirsek bugün Meksika restoranına gideceğiz. Yeni bir restoran deneyeceğim bugün ve hani böyle yeniliklere açık olmak istediğim bir gündeyim. O yüzden de dedim ki bugün bu enerjiyle uyanmışken böyle 3 günlük bir vlog çekelim. Çünkü hafta sonu evde olacağız ve Türkiye'ye gidiyoruz. Bunun için böyle valizimizi falan hazırlamaya başladığımız bir an olacak. Belki oraları da gösteririm, bilmiyorum. Çünkü bu sefer çok fazla kıyafet alışverişim olmayacak. Çünkü gerçekten bir şeye ihtiyacım yok. Almak için de almak istemiyorum. Zaten dolabım küçük. Hani böyle Bu aralarda indirimde burada da birkaç bir şey bulduğum için gerçekten çok bir şeye ihtiyacım yok. O yüzden almayacağım ve Türkiye'den alacak olsaydım eğer boş valizle gidip alıp gelmek ve o aldıklarımı orada kullanmak bir opsiyon olabiliyor benim için ama şu anda dediğim gibi böyle bir durum olmadığı için 2 haftalık böyle bir bavul hazırlamam lazım. Tabii ki 2 haftalık değil, çamaşır makinesi var. Evde olacağız. İstanbul'da olacağız bu sefer. O yüzden böyle 4-5 tane tişört, 2-3 tane alt ve 1-2 tane kazak aslında yeterli. Ve şu anda bile kafamda neyi götüreceğim hazır aslında. Çok büyük bir bavulla gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü safi ağırlık yani benim için. Ben öyle zaten her gün farklı kombin yapayım gibi bir insan hiç olamadım. <laughs> O yüzden yani sorun değil benim için. İşte onları falan hazırlayacağız. Pazar günde, bayramın 3. günde de başka bir Türk arkadaşlarımızla buluşacağız. Onlar bize yemeğe gelecekler. Böyle 3 gün uzaktayken bayramı aynı şekilde buruk yaşayan arkadaşlarımızla, arkadaşlarımızın bir kısmıyla görüştüğümüz bir hafta sonu olacak. Bilmiyorum, belki de birbirimize iyi geliriz bu açıdan. Çünkü her bayramda böyle şuramda bir şey oluyor böyle. Hani bu İstanbul'dayken de böyleydi bu arada. Almanya'ya taşınmayla alakası yok. Hani ailenden uzak olduğun her yer aslında nerede yaşarsan yaşa seni böyle bir buruk yapıyor. Ama çok şükür yakında gideceğimizi bilmek hani bana çok iyi geliyor şu anda. Böyle yani kısaca anlatmak istediklerim, çünkü bir yemek yiyeceğiz şimdi ve ben günün geri kalanına devam edeceğim. Umarım istediğim gibi vlogladığım bir 3 gün olur ve size keyifli bir video çıkar. Böyle şimdilik günün ve videonun ilerleyen zamanlarında görüşeceğiz.
Aşırı geç elimi vurdum, elimi kaldırayım derken aşırı yoğun geçen bir cumadan sonra çok şükür kendimizi attık dışarıya ve arkadaşlarımızla buluşacağız. Meksika yemeği yemeye gideceğiz ve bunun için çok ses geliyor böyle arkadan, gıdır gıdır. Ve bunun için gidebildiğimiz için daha doğrusu çok mutluyum çünkü grev vardı, daha önce söylemiştim. Oh, bir şey bitmiş herhalde. Öğleden sonraya sarktı ama şu ana kadar kalmadı. Şu anda saatlerimiz 6'yı çeyrek geçiyor ve gidiyoruz.
Şimdi sabahtan evde birkaç işimizi yaptık. Böyle hazır bir şekilde yapabileceğim her şeyi yaptım galiba. Yarın arkadaşlarımız gelecek. Bu da bizim Türkiye'ye gitmeden önceki son hafta sonumuz burada. O yüzden böyle evi detaylı falan temizledik. Şimdi dışarı çıkacağız. Yarın yemek için birkaç tane eksiğimiz var. Onları alacağız. Onları en son gösteririm çünkü çok kısa bir alışveriş olacağı için galiba onu short'a koyarım diye düşünüyorum şu an için. Sonra eve geleceğiz. Valizimizi falan yapacağız. Şimdiden koyacağız arabaya. Bütün götüreceklerimizi falan, hafta içi çünkü çok yoğun oluyor her şey ve hiç vakit kalmıyor. O yüzden bunların hepsini bugün yapmayı planlıyoruz. Şimdi benzinimizi alacağız, arabayı yıkatacağız, işte şişelerimizi vereceğiz, bir şeyler alacağız falan, sonra eve döneceğiz. Yarına yemek hazırlıklarını bitirdik. Şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz. İki tane böyle pide var. O kadar tatlıymış ki. Şundan Lidl'da Türk haftası geldiğinde almıştık. Çok aşırı hoşuma gitti. O kadar tatlı ki böyle el kadar gerçekten. Şimdi bunları yapacağız.
Şimdi pazar sabahındayız. Arkadaşlarımız gelecek bugün bize. Sabah 4.30'da uyandık <laughs> ve net miyim? Hı. Sabah 4.30'da uyandık ve güveç koyduk. Şurada. Henüz daha çok yavaş bir şekilde pişiyor. Böyle en aşağıda olacak şekilde pişiyor şu anda. Ortalığı toparladık. İşte burayı robot şeyle süpürdüm. Zaten dün yapabileceğim her şeyi yapmıştım. Geceden hazırlamıştım bütün malzemelerini de. O yüzden tık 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 koydum. Çok güzel oldu. Şu anda saat 7.30 gibi. 7.30 civarı. O yüzden dedim ki artık yavaş yavaş başlayalım yapmak istediklerimize. Öncelikle bir kurabiye yapacağım. Bir kurabiye karışımı almıştım. Ve çocuklu arkadaşlarımız gelecek bugün. Onlar için de tatlı olur. Sonra muzdan kek yapacağım. Yine çocuklar için böyle hani şekersiz, böyle hafif birkaç pinçik çikolatalı bir kek olur diye düşündüm. Sonra poğaça yapmıştım dün. Onu vereceğim fırına. Hazır fırın ısınmışken hem poğaça koyacağım. Biraz da fazla yaptım. Hem çocuklar yer, biz de yeriz birlikte işte çayın yanına, hem de yola götürürüz diye şimdiden hazırlayacağım ve buzluğa atacağım. Bir yandan çamaşır <laughs> yıkanıyor. Klasik bir pazar yani. Bugün dün valizi yapamadık. Aşırı yorulmuştuk artık ve saat çok geç olmuştu. Bugün yargı izlerken valizi de yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlarımız gittikten sonra. Böyle yani şu an için saçım başım falan bayağı dağınık ama artık yani 4.30'dan beri <laughs> koşuyoruz resmen. O yüzden çok da şu anda takılmıyorum buna. Göz altlarım hafif bir çöktü. Bir de hafta içi bu videoda halledecektim ama hafta içi bir video daha çekmeye karar verdim. Normalde Türkiye'ye gideceğiz Perşembe günü, pardon Cuma günü. O yüzden hafta içi home office günlükleri çekmeyecektim ama en azından böyle dedim ki bir öğle aralarından 20-25 dakika her gün eve ayırarak işte mutfağı 2 gün belki ya da işte bir günde de hallederim. Şöyle bir bakıyorum sürekli neler çıkabilir evden diye. Ve böyle artık bir Türkiye'de gitmeden önce ne olursa olsun biraz bir şey de alacağız. O yüzden evi mümkün olduğunca sadeleştirmek ve kullanmadığımız her şeyden kurtulmak istiyorum gitmeden önce. O yüzden de böyle bir şey de yapacağız. Yani bir sonraki videoda olur o. Onu da tek bir videoda yapmak istiyorum nedense. Böyle işte gözüme kestirdiklerim var, bakıyorum falan işte. O sıralarda da videoyu çekeceğim. Ve bundan sonra gelecek videoda büyük ihtimal o olacak diye düşünüyorum şu anda. Böyle şimdi ben artık hazırlıklara başlayayım. Ve hazırlıklarda görüşeceğiz.
Şöyle bir karışımım var. İçerisine de buradan böyle bir sürü çikolatam var. Şurada. Bunlardan en yakın tarihli olandan her zaman giderim ki işimi kolaylaştırsın diye. Bu da bu karamelli. Bunlar hem keke koyacağım hem de kurabiyenin içine koyacağım. 8 tane kurabiye çıkacakmış içinden. Tereyağı 30 gram. Evet, şimdi burada kurabiye hamurum birazcık dinleniyor. Bunu böyle kenara alacağım. Şimdi sıradaki tarifimize <laughs> geçiyoruz. O da çocuklar için böyle şekersiz, daha az şekerli ve daha fazla sağlıklı bir kek yapmak istiyorum. Şimdi şeker yok bizde. Son misafirden beri de şekerimiz yok. Böyle bir tane buzlukta kararmış bir muzu saklamıştım. Donmuştu bu. Geceden çıkarttım bunu ve böyle suyuyla birlikte bunu güzel bir şekilde şeker niyetine kullanacağım çocuklara. Öncelikle birazcık böyle ezelim iyice. Normal bir kekin 1/4'ün kadar yapacağım. Normalde bir su bardağı süt kullanıyoruz. Ama bu 1/4 olduğu için 50 milim süt yeterli. Su koyan da var. Mesela benim komşum su koyardı. Yani süt yoksa bence su da olabilir. Daha hafif oluyor kek o zaman. Ama şimdi zaten muz olduğu için onu desteklemesi için süt koymak daha mantıklı. Yağ yerine de yani aslında ayçiçek yağı var evde ama yani daha güzel bir tat vereceği için açıkçası Hindistan cevizi yağı kullanacağım. O da çok az. Bir kaşık yeterli olacak. Bunu eritebilirsiniz. Ben zaten çırptığım için eritmeye gerek duymadım. Hemen zaten eriyecektir. Evde Hindistan cevizi şekeri de vardı ama galiba kullanmaya gerek olmayacak. Tek şeker çikolata olsun. Defne yaprağı koyduğum unumda. Yani burada birazcık aslında içgüdüsel davranmak gerekiyor galiba. Çünkü bu unla ilk defa kek yapıyorum ve şimdi muzla yaptığım için daha ıslak olacak şekere göre. Şekerli vanilyamızı koyalım. Yurt dışındaki, daha doğrusu belki de Almanya'da böyledir, 16 gram kabartma tozu ve zaten bunu 1/4 yaptığım için normalde bir yarım paket koymam lazım ve bu zaten <laughs> 16 gram, 5 gram falan koymam lazım normalde. O yüzden Birazcık karbonat koysam, kabartma tozu karbonat diye geçiyor zaten burada. Yetecektir diye düşünüyorum. Böyle bir kaşık ama hani çok küçük. Şu kadar koysak yeterli. Bundan şu anda hiç emin değilim. O yüzden ilk önce ben bakacağım çocuklara <laughs> vermeden önce tadını. Bundan sonra çırpmamak lazım. Yani hala çok ıslak. Zaten 2 kaşık daha un koymuştuk. Daha fazla un koymaya gerek yok galiba. Belki yarım kaşık daha koysak bence tamam. Kıvamı çok güzel oldu. Kurabiye hamurunu böyle açtım. 8'e böldüm. 8 porsiyonmuş çünkü. Şöyle güzelmiş. Bayıldım. Önceden kalan yarım bir pişirme kağıdım var. Şöyle. Evet. Aynen. Hazır. Spatulayla bunu yine yarısına koyacağım. Çünkü emin olamadım. <laughs> Burada kek bekliyor. Olmak üzere kurabiyelerde ve bu var. Bal mumuyla kapattığım poğaça. İlk defa bal mumu kullanıyorum. Şurasını falan yıkamam lazım. Bunu da yıkayalım bakalım. Buna dün tuz koymayı unuttum. Olmuş gibi de değil gibi de, sanki beklese çıtırlaşacak gibi. Bunlar olmuş. Evet, şimdi çoğu şey hazır. Çorba da hazır. Burada da türlü tava pişiyor. Ağır ağır pişiyor. Yani gerçekten kaç saat oldu? 4.30'dan 5'e 10 kaladan beri pişiyor. Ve 9. saatinde çok güzel oldu bence. Şimdi basmati pilav yapıyoruz. Salma yapıyorum ben. Zaten başka türlü yapmasını da bilmiyorum basmati pilavını. Bizde genelde diğer tür pirinç pek olmuyor. Onun yerine olunca pilav yaparken hep basmati yapıyoruz. 5 kişilik yapacağım. Böyle küçük bir Şu bardakla ölçtüm. 5'ten birazcık daha fazla su koydum. Bu arada Arda Türkmen'in tarifi. Böyle 2 kişiye galiba bir kaşıktı. O yüzden ben biraz bol koyacağım tereyağını. Ben sırf bu pilavda rengi görünmesin diye beyaz karabiber aldım. Onu da yine Arda Türkmen önermişti. Çok da yakıştırıyorum. Hani rengi de dönmüyor. Ve beyaz karabiberin tadını daha çok seviyorum diyebilirim. Eğer bu pilavı böyle kabuksuz, limonsuz yaparsanız eğer o kadar kötü oluyor ki tadı, anlatamam. Yani böyle bir kendine has bir rehası var ve hiç güzel olmuyor. O yüzden kesinlikle eğer sevmiyorsanız basmati pilavını ve basmati pirincin kendine has tadını kesinlikle limonla denemeniz lazım. Yani tamamen alıyor o acılığı. Erimesini bekliyorum. 1, 5. Üzerine böyle limonun kabuklarını koyuyorum. İyice yıkadıktan sonra tabii ki. Böyle rendeledim ve bu kadar. Suyunu da buna kullandım. Gerçekten sıfır israf. Kapağını kapatıp kaynadığı için altını artık kısa alıyorum. Biraz yana aldım bakmak için ama olmuş tamamen. Altını kapatıyorum ve şunları da böyle güzelce kaşıkla alıyorum. Sonra ayıklaması zor oluyor. Hep karıştırıyordum ama artık böyle yapıyorum. Çünkü zaten tadına baktım çoktan o tadı gitmiş.
Her şeyi hazırladık. Her şey sıcak bir şekilde bekliyor. Pilavı da altını kapattım, o da demleniyor. Yoldalarmış. Birazdan burada olurlar. Masayı göstereyim diyeceğim ama masada çok bir şey yok gibi. <laughs> Bir bakalım. Masa şimdilik şöyle. Çünkü ne içeceğimizi bilmediğim için bardak koyamadım. Ve çorbayla başlayacağımız için de kaseler orada. <laughs> O yüzden henüz daha bir şey hazırlamadım. Burası birazcık böyle geldikleri zaman şekillenecek.